Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün 30 Mayıs Cumartesi. Olmayan spor medyasının yalanlarıyla sizleri fazla oyalamak istemiyorum. Vaktinizi de almak istemiyorum. Ama yine isterseniz yalanlardan dolanlardan birkaç tane örnek verelim. Çünkü her şey yalan üzerine kurulmuş arkadaşlar. Hele hele sosyal alem dediğimiz işte bir takım siteler, oralar buralar, herkesin malum bir takım kanalları var. İşte o kanallar üzerinden hani abonelerin bayağı yoğun olduğu, her seferinde de benim burada ısrarla ya keriz yerine koydurmayın kendinizi, şunları takip etmeyin kardeşim, bu kadar yalanı dolanı, bu kadar üçkağıtçılığı becerebilen bir takım insanları takip ederek boşuna size umut satıyorlar, yalan satıyorlar, dolan satıyorlar. Yapmayın, yapmayın dediğimiz siteler artık onlarla ben bile baş edemiyorum, bıraktım. Onları boş verin, onları geçtik. Ancak gazete diye adlandırdığımız, spor sayfaları diye adlandırdığımız bazı medya organları var. Onlarda da enteresan işte böyle hakikaten hayal, yalan, her türlü aklınıza gelebilecek rezalet, skandal var arkadaşlar. Ben ağırlıklı olarak onların hiçbirinden bahsetmeyeceğim. Asıl benim bahsedeceğim konu bugün sizlere yabancı yasağı. Yabancı yasağını detaylı olarak masaya yatıracağım ama isterseniz hani çok çüşlü konular olduğu için ben onlardan bir özet yapmak istiyorum. Özellikle Fenerbahçe üzerinden baya baya bir derleme toparlama yapmışlar. Yalanlar bayağı yukarı çıkmış. Fenerbahçe kimleri almıyor arkadaşlar? Bu Beşiktaş'ta Dorukhan vardı ya, Dorukhan'ı alıyormuş. Galatasaray'dan Mariano'yu alıyormuş. Şeyden Başakşehir'den işte bu Visca, İrfan Can geliyormuş. Nuri geliyormuş şeyden Almanya'dan. Yine Almanya'dan işte Kenan Karaman isimli bir futbolcu var, hatırlıyorsunuz, milli takımda da oynuyor. O geliyormuş. Yani Fenerbahçe'de gelenler gidenler bol. Sportif direktör küfürbaz Haydo gaza basmış belli. Yalnız bunların tabii hocaları yok. O yok, bu yok. Onlar geliyor, bunlar geliyor ya. Sonuçta bir hoca gelecek değil mi? Hoca kendi oyuncusunu kendi almaz mı? Kendi takımını kendi kurmaz mı? Ha bunlar gittiler, ne yaptılar? Elbise alamadık. Bir tişört uyduralım dediler. Olerio isimli bir arkadaşı getirdiler. Dinliyorum. Fenerbahçe'nin yalakaları anlatıyor. Yazar, yorumcu geçinen yalakalar anlatıyor.
Baba neymiş bu Aurelio ya? Neymiş de haberimiz yokmuş. Ne adammış. Bugüne kadar neredeydin sen Aurelio ya? Bu hani Aykut Kocamanlarla, İsmail'lerle, bilmem Ersunlarla Fenerbahçe zaman kaybetti. Şampiyonlukları gitti. Bu Aurelio olsaydı çoktan Fenerbahçe Avrupa şampiyonu olurmuş. Neymiş de haberimiz yokmuş. Neymiş bu Aurelio? Ama hiç merak etmeyin. 3-5 maç sonra bu Aurelio'yu yerden yere vurur bu adamlar. Bunlar böyle ya. Bunlar Ersun'un yanına bile geçti. Hatırlayın ya, Ersun dedi Fenerbahçe dedi bilmem ne falan, hani biliyorsunuz hakaretler yağdırdılar. Sonra geri geldi. Ersun efsanemiz, kahramanımız geldi diye Ersun'u yaladı bu adamlar. Ya bunlar böyle karaktersiz herifler ya. Vallahi diyorum ya, bunlar harbiden böylesine karaktersiz tipler. Bunlardan her şey beklenir. Her şey beklenir arkadaşlar. Söyledim işte, bir takım isimler geliyormuş. Asıl benim size anlatmak istediğim, üzerinde durmak istediğim mesele yabancı meselesi arkadaşlar. Yabancı meselesini detaylı olarak anlatacağım sizlere. Herkes arkadaşlar bir dalga dümen peşinde. Şimdi federasyon yapacak başka işi gücü yok. Ha bunlar ne yaptılar? İşte 12 Haziran'da lig başlayacak dediler. Kalan 8 maçı oynatacağız dediler. Akılları sıra işte dik durdular vesaire. Bazı kulüpler liglerin iptal olmasını istiyordu. Şampiyonun ilan edilmesini istiyordu. Trabzonspor'un şampiyonu ilan edilmesini isteyen Fenerbahçe, Beşiktaş ve onun gibi bazı uzantılar vardı. Fakat bunların dediği olmadı. Çünkü mahsurlu bir takım yanı vardı bu işin. Olamazdı, olmaması gerekiyordu. Hatta öyle bir algı oluşturmaya çalıştılar ki bu geri zekalılar. Ya Galatasaray ligin oynanmasını istiyor. O yüzden de federasyon ligi oynatıyor. Galatasaray ne derse onu yapıyor demeye getirdiler. Aslında burada şu anda yapmak istedikleri, oluşturmak istedikleri algı şu. Canım Galatasaray'ın dediği oluyor. Galatasaray şampiyon olacak. Ne yapalım? En iyisi biz Galatasaray'ı yerden yere vuralım ki federasyonun da aklını kafasını karıştıralım. Hakemler çıksınlar. Bu 8 maçta vardı, hakemlerdi, oydu, buydu. Ortalığı iyice karıştırsınlar. Abi Galatasaray'ın önü kesilsin. Galatasaray'ın olacağı muhtemel şampiyonluğu Galatasaray'a kazandırtmasınlar dalga dümenle. Hani zorlu tezgahının ruhunu bunlar bir yerde yine harekete geçirmek istiyorlar. Bunlar da diyorum ya, bunlar da dalga dümen bitmiyor arkadaşım. Bitmez, bitmeyecek de zaten. Adamların çakallık ruhunda var bir defa. Her neyse, şimdi onları da bir kenara bırakıyoruz. Biz geliyoruz şu yabancı meselesine. Önce yabancı meselesiyle ilgili el altından bazı gazetelere haber veriyorlar. Kendilerini yazar zanneden, Türkçeyi bile konuşamayan 3-5 tane cahil cüheylaya haber yaptırıyorlar. Diyorlar ki siz şu haberi yapın, bu haberi yapın. Ondan sonra bir kamuoyu oluşturalım. Sonra biz bunun üstüne gideriz. Gideriz, patlatırız işte. Yabancıyı aşağı çekeriz, bilmem ne yaparız. Amaçları hepsinin içinde Galatasaray nefreti, düşmanlığı, öfkesi olduğu için zannediyorlar ki yabancı yasağı gelirse Galatasaray'ın önü kesilir, Galatasaray başarısız olur. Galatasaray başarısız olursa da bu lavuklar kendilerini dünyanın en mutlu, en keyifli insanları olarak görecekler. Çünkü Koçero abileri bunları böyle yönlendiriyor. Yine Koçero abileriyle beraber bazı dümenciler daha var bu işin arkasında. Şovmenler var, maskeli şovmenler var, onlar var, bunlar var. Abi ortada inanılmaz bir gerçek var. Şimdi en sonda söyleyeceğimizi en başta söyleyelim. Bunlar şunu düşünüyorlar. Lan biz yabancı yasağını getirirsek Galatasaray'ı bitiririz. Galatasaray bir daha öyle Avrupa'da, Avrupa'da, orada, burada başarı maşarıdan söz edemez. Bizim seviyemize gelir, bu iş biter. Bir defa bu hikaye, bunu geçelim. Öyle Galatasaray'a siz yabancı yasağı da getirseniz, bilmem ne de getirseniz hepimiz gayet iyi biliyoruz ki Fatih Terim alayınızı elden geçirir, öper ve yine Avrupa'da başarılı olacaksa Galatasaray eninde sonunda olur. Onu geçelim. Asıl yabancı yasağı geldiği zaman ne olacak biliyor musun? Şu anda Anadolu kulüpleri olarak bildiğimiz bazı kulüpler, hani yasak gelsin diye gidip ona buna yağcılık yapanlar bir defa biterler. Yakında küme düşerler. Ha, onlar zannediyorlar ki 2-3 tane elimizde yerli futbolcu var. Onları satarız matarız, para kazanırız. Geç onu. Abi yabancı yasağı geldiğinde Galatasaray değil Türk futbolu biter. Galatasaray'a değil Türk futboluna kazık atarsınız yabancı yasağını getirdiğinizde. Şimdi madem tutturmuşlar bu sistem, bu 14 yabancı Türk futboluna zarar veriyor. Peki zarar veriyor da niye getirdiler o zaman? Fatih Terim, Tüpçü Federasyonu o zaman bu sistemi getirdiklerinde ne oldu arkadaşlar? Türk futboluna nasıl bir faydası oldu? Geri zekalılar bunu göremiyorlar. Bunları göremeyen insanlara ne denir abi? Ne denir? Bu denir. Yabancının Türk futboluna katkısını göremeyen insanlara ancak çüş denir yani. Biraz sonra anlatacaklarımı hakikaten ibretle, dehşetle izleyeceksiniz ya. Böyle bir şey var mı ya? Efendim Kulüpler Birliği toplantısında federasyonla bir araya gelmişler. Biz yasak istiyoruz. En sonunda nihai olarak 6+2 sistemi gelecekmiş. 6 futbolcu sahada olacakmış. 2 futbolcu da kulübede oturacakmış. Bir defa şu sistemi savunan, şu 6+2'yi savunana harbiden okkalısından diyoruz arkadaşlar. Ya bunlara ne denir ya? Bunlara ne denir ya? Bunlarda kafa çalışıyor mu hiç yani? Ya Türk futbolunu bitirmek için bundan daha güzel bir ortam olabilir mi? Bitirecekler, iyice yok edecekler. Ya kardeşim sen yabancıyı, 14 yabancıyı alma mecburiyetin gibi bir durum yok ki ortada. Alma, sana kimse al demiyor ki. İlla yasak mı olması lazım?
Tamam, şundan yanayız. Belirli kriterler gelsin. Kriterler gelsin ama aptalca kriterler getirmeyin. Efendim sistemli olarak, düzenli olarak önce 14-12'ye çekeceklermiş. Sonra işte 12'den aşağı geleceklermiş. En sonunda 6'ya kadar indireceklermiş. Bazıları da diyor ki yok 6'ya inmesin 8 olsun diyor. Bazı ahmaklar da 5 olsun ya diyor, 5 olsun diyor. Bunlar kendilerini ne zannediyorlar? Lan siz kimsiniz? Nesiniz yani? Bugüne kadar Türk sporuna, Türk medyasına ne faydanız olmuş? Geri zekalılar, he? Aptal herifler. Boş boş konuşuyorlar işte. Dallamalar. Ya bak arkadaşım, bir defa sen bu yabancı yasağını getirdiğin zaman ne olur biliyor musun? Bak olacakları size söyleyeyim. Şu anda bizim <clears throat> yurt dışında oynayan arkadaşlar, şurada isimlerini özellikle bir çırpıda söyleyeyim diye not aldım. Bir sürü genç kardeşimiz var değil mi? Üstelik bunların hepsi milli takımda oynuyor. İşte bugün Merih oynuyor, Çağlar oynuyor, Kaan Ayhan Almanya'dan oynuyor, Ozan Kabak oynuyor. Hatta Galatasaray'dan gelen Emin Bayram bile oralara doğru gidiyor. Yine Almanya'da, İtalya'da oynayan Mert var, Zeki var, Umut Meraş var. Yani arkadaşlar Enes'i falan onları hiç saymadım. Enes'ten tutun da bilmem kime kadar bir sürü oyuncumuz var değil mi şu anda yurt dışında oynayan? Sen <clears throat> 6 tane yabancı yerli oynayacak ya da yabancı oynayacak diye eğer bir yasak getirirsen, yani belirli sayıda 6 önemli değil, 4, 3 neyse yani yerli oynama mecburiyeti koyduğun zaman ne olur arkadaşlar biliyor musunuz? Ne olacak? Bir defa şu saydığım isimlerini saydığım futbolcuların hiçbiri yurt dışına gitmezler. Çünkü hiç kimse bunları bırakmaz yurt dışına. Ne yapacak? Adam mecburen yerli oynatma adına biraz palazlanmış olan bu gençleri elinde tutmaya çalışacak. Eşek yüküyle bunlara para verecek. Bunlar da nasıl olsa rekabet olmayacağı için, takım içerisinde yerleri garanti olduğu için, ki bir zamanlar böyle olmuyor muydu? Yan gelip yatacaklar arkadaşlar. Nasıl olsa yerleri garanti. He? Antrenör maçlar oynanırken 11 yaparken bir defa kafadan bunları yazma mecburiyeti var. Takım içinde rekabet yok, çalışma yok, o yok. Arkadaşlar bakın, bir zamanlar Türk milli takımının defansında kim oynuyordu? Sol bekten devşirme Hakan Balta'yla orta sahadan devşirme Mehmet Topal oynuyordu değil mi? Şimdi o mevkide oynayacak oyuncular Merih'inden, Çağlar'ından, Ozan'ından, Mert'inden, abi kimi sayayım size? Bir sürü oyuncu var yani. Niye? Çünkü rekabet arttı. Rekabetin yanı sıra bu oyunculara Avrupa kapıları açıldı. Çünkü içeride kalmıyorlar. Avrupa'ya gidiyorlar. Hal böyle olunca da ne oluyor? Gelişiyorlar. Gelişmekle kalmıyorlar. Avrupa'nın en üst düzey takımlarına gidiyorlar bugün.
Bugün Çağlar ne bileyim Barcelona'ya ya da Liverpool'a gitme durumu var. Merih Juventus'ta oynuyor. Daha ne olsun? Sen yasağı getirdiğin zaman bunlar bu kadar kolay gitmezler. Ozan'ı Galatasaray satar mı yurt dışına sen yabancı yasağını koyarsan? Satamaz. Elinde tutmaya çalışacak. Ona göre mukaveleler olacak ve dahası en rezaleti arkadaşlar. Diyorum ya size, bu fiyatlar, yerli oyuncu fiyatları tavan yapacak yine. Hatırlayın ya Tarık Çamdal'ı, yıllarca adam topu ayağını sürmeden 2 milyon 3 milyon euro para kazandı yani. Satsan satamıyorsun, atsan atamıyorsun. Federasyon bunların yanında yer alıyor. Siz önce bu tür düzenlemeleri yapacaksınız arkadaşlar. Bunu yapmıyorlar. Şimdi sen yabancı, bu 14 yabancı ile Anadolu futbolu var ya. Kabul edelim ki Anadolu futbolu bu 14 yabancı ile tavan yaptı. Ve 3 büyüklere, 4 büyüklere, daha doğrusu şampiyonluk mücadelesi veren takımlara kafa tutmakla kalmadılar. Onlarla aynı seviyelere geldiler. Alanyaspor. Örnek mesela Alanyaspor. Ya şampiyonluğu oynar duruma geldin kardeşim. Şimdi Alanya Başkanı diyor ki <clears throat> yabancılar diyor gitsin, yerli olsun, o olsun, bu olsun. Yaş gelsin bilmem. Ya sen gittin Wagner Love'u getirdin ya. Ve o Wagner Love'u, yaşlı dediğin Wagner Love'u parlattın, sattın. Antalyaspor. Eto'yu getirdin kardeşim, Eto'yu getirdin. Yaşlı dediğiniz, beğenmediğiniz adamı getirdin. Konya'ya transfer yaptı. Oraya gitti, buraya gitti. Galatasaray Drogba'yı getirdi. Falcao geldi. Bütün bunlar efendim yaş Beşiktaş Kulübü Başkanı ahkam kesmiş. Efendim 29 yaş iyidir. 29 yaş sınırı gelsin. Yok yasak gelsin. Yok bu ya. <clears throat> Adamın dünyadan haberi yok arkadaşlar. Adamın Avrupa gibi, Avrupa futbolu gibi, dünya yıldızları gibi bir şey aklının ucundan geçmiyor ya. Aklın batmış bir kulübün başkanı olarak diyor ki ya bu durumu diyor idare edeyim diyor, boş ver diyor. Ne olursa olsun diyor. Hiç umrunda değil yani. Bugün sen o yasağı koyduğun zaman Drogba'yı, Falcao'yu nasıl getireceksin? Wagner Love, Eto'yu nasıl getireceksin? He? Ona soracaksın. Sen o zaman madem bu kadar bunlara karşısında senin yönetici olduğun kulüp neden gitti Love aldınız şeyden? Alanyaspor'dan. Ya bunlarda var ya, bunlarda hiçbir şey yok kardeşim ya. Bunlar harbiden, bunların alayına var ya, bunların alayına ne derseniz deyin arkadaşlar, şunu demek lazım. Evet, bunların alayına bunu demek lazım ya. Çüş ya, alayınıza çüş. Arkadaşlar bakın, Anadolu futbolu tamamen bitecek. Kafa tutma, hani gelip bu büyüklere kafa tutma, onlarla şampiyonluk mücadelesi verme gibi bir takım hikayeler bitecek. Ama onların derdi Türk futbolu gelişsin değil ki. Onların derdi, amacı başka. Birileri bir şey söylüyor, onların yanından gidiyorlar. Onların kafasından, onların fikrine destek verirlerse başka alanlarda, he? Başka alanlarda işte baraj inşaatıydı, yol inşaatıydı, bilmem neydi, gökdelendi, mökdelendi. Oradan malı götürecekler arkadaşlar.
Ve de en önemlisi zaten Türkiye'de Avrupa'da başarıyı Galatasaray'dan başka düşünen bir kulüp yok ki. Kim? Bir Galatasaray düşünüyor. Avrupa'da başarı ne olacak arkadaşlar? Sırf efendim yabancı olduğu zaman mı Avrupa'da başarı oluyormuş? Galatasaray 4 yabancıyı oynattığı zaman Avrupa şampiyonu olmuş. Ya kardeşim artık öyle bir yerlere geldik ki o dönemden bu dönem artık köprülerin altından çok sular aktı. Sadece mesele içeride az yabancı oynatmak değil. Senin yerli genç futbolcuların Avrupalara gidiyor. Onların önü kapanıyor. Hatırlayın, Galatasaray UEFA şampiyonu olduktan sonra ne oldu? Herkes bir anda gitti. Çil yavrusu gibi dağıldı. Ne oldu? Zaten yabancı yasağı da var. Bir dönem yabancı yasağı var diye yerli futbolculara yönelme olacak diye Ünal Aysal'ın döneminde işte bu şeyleri Tarık Çamdallar'dan tutun da bilmem kime kadar Galatasaray oradan buradan o gençleri toparlamadı mı? Toparladı. Bu ara transferde Ocak ayında. Sonra sezon sonu geldi. Dediler ki biz yabancı yasağını getirmiyoruz dediler. Serbest bıraktılar. Galatasaray akılları sıra kazık atmışlardı. Böyle bir durum. Avrupa'da senin elinde kaliteli yabancı futbolcu olmazsa kabul edelim ki 30 yaşın üstünden üst düzeyde futbolcu Türkiye'ye gelmiyor. Sen yasak koyarsan kardeşim 29'a geldiğin zaman Falcao 29 yaşında, Drogba 29 yaşında sana gelecek. Nah gelir sana. Niye gelsin ki? Niye gelsin? Senin etin belli, butun belli ama geldiği zaman da Hagi olsun, Drogba olsun, işte Sneijder olsun, Falcao şu anda fayda vermiyorlar mı? Veriyorlar. Hal böyle olunca ekonomi davranacaksın. Bunları kullanacaksın kardeşim. Mesele bu değil. Mesele yasak değil. Yasağı getirdiğin zaman iç rekabeti öldüreceksin. Anadolu futbolunu öldüreceksin. Anadolu takımları artık gelip büyüklere kafa tutmakla onlarla şampiyonluk mücadelesi verme durumundan tamamen ortadan çıkacaklar. Trabzonspor Başkanı ahkam kesiyor. Biz zaten 2 senedir bunu söylüyoruz da ediyoruz da söylüyorsun, o kadar kadronda yerli oyuncu var, genç oyuncu var. Hangisini oynatıyorsun be kardeşim? Hangisini oynatıyorsun ya? Neden oynatmıyorsun bunları? Neden? Oynat o zaman. 10 tane yabancı ile çıkıyorsun sahaya. Ha, niye Şorlotlar, Korlotlar, Morlotlar, yok Obi Mikel'lerdi, yok bilmem Suturiçlerdi, Kuturiçlerdi, onların peşinden koşuyorsun. Niye? Niye? Yalan, dolan, her türlü üçkağıtçılık var kardeşim. Ona buna işte şirin görünme adına yok bak biz böyle yaptık, şöyle yaptık, aman da aman beyefendi siz ne derseniz o olur, şöyledir böyledir yani. Allem gullem, dalga dümen. Yuh ya. Vallahi yuh ya. Sen şimdi rekabeti öldüreceksin. Anadolu futbolunu özellikle öldüreceksin. Galatasaray'a kazık atıyorum diye Türk futboluna en büyük darbeyi vuracaksın. En büyük kazığı atacaksın. Avrupa'da başarı diye nerede sen üst düzey futbolcuyu almazsan Avrupa'da nasıl başarılı olacaksın? Olmazsın kardeşim. Olamazsın yani. Eğer şimdi kriter kriter diyorlar. Taffarel, Popescu, Hagi, Eğer bunların getireceği kriter olursa bu durumda Galatasaray'da hiçbiri oynayamayacaktı. Çünkü yaş diyorlar, o diyorlar, bu diyorlar ya. Nasıl olacak peki kardeşim? Nasıl olacak yani? Sen bunları nasıl yapacaksın? Elindeki genç futbolcuları Avrupa'ya göndermezsen o pazarlarda senin milli takımında kimleri oynatacaksın? Az önce söyledim. Yasak olduğu dönemlerde Türk milli takımının defansında iki tane devşirme oynuyordu. Hakan Balta'yla şey oynuyordu. Mehmet Topal oynuyordu. Yıllarca Mehmet Topal oralarda oynamadı mı arkadaşlar? Yani genç Türklere de Avrupa kapılarını kapatırsınız. İçeride zaten adamlar yerliler, yerimiz garanti diye rekabeti tamamen bırakırlar. He? Al dediğim gibi Anadolu futbolu zaten sıfırlanır. Ondan sonra oturur kına yakarsınız. Dahası var. Ligde kalitenin düşeceğini de biliyoruz. Bugün Eto'o'nun oynadığı, Wagner Love'un oynadığı bir takımın oynayacağı futbolla o ayarda oynayacak futbolcuları düşünün. Bir de yerli amatör kümeden cebine milyonları koyduğunuz futbolcuların size vereceklerini düşün. Kalitede yerlere inecek. İner abi, iner. İnmemesi mümkün değil zaten yani. Ben buraya tabii hem bunları aldım hem de seyir zevki, dediğim gibi kaliteyle beraber seyir zevki de düşecek. İnsanlar kimi seyretmeye gidecek? He? Drogba'nın olmadığı, ne bileyim Eto'o'nun olmadığı, Love'un olmadığı, o olmadığı bu ligde kimden Çemişgezekli Nuri mi seyretmeye gidecek millet yani? Yasak, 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 yasak. Aklı fikri yasak. Ya federasyon sen çıktı ki kardeşim de bugün 14 tane yabancıyı alma mecburiyetin var mı? Yok. Yoksa o zaman otur oturduğun yerine, şeyinin üstüne yerli mi oynatmak istiyorsun? Oynat. Ha, yerli oynatana teşvik ver kardeşim. Teşvik ver. Adam 1, 2, 3, 4 yerli mi oynattı? Ona göre adamın cebine öyle bir para koy ki adam desin ki ben bundan sonra yerli almıyorum yabancıyı desin. Adam yabancı oyuncu getiriyor. 100 bin, 200 bin, 300 bin dolara kaliteli 10 numara oyuncu getiriyor. Trabzon Başkanı ahkam kesiyor. Gidiyor Balıkesir Spor'dan yabancı oyuncu transfer ediyor. Peki bu nasıl olacak? Neden 8 tane 10 tane yabancı oynatıyorsun? Ben şampiyonlukta varım diyorsun. Ondan sonra toplantılarda efendim şöyle olsun, yok böyle olsun diye. Burada notlarını aldım gerçi. Sivas Başkanı demiş ki işte biz 6 artı 2'ye karşı 8 olsun demiş. Alanya Başkanı tamamen demiş yasaklar gelsin demiş. Yasak istiyormuş arkadaşlar. Denizli Başkanı yasak istiyormuş. Trabzon Başkanı'nı zaten söyledim arkadaşlar. Burada bir sürü yani böyle ipe sapa gelmeyen Galatasaray dışında var ya, Galatasaray dışında hepsi yasak istiyor abi. Yasak istiyor bilmem. Çünkü niye? Birilerine şirin görünecekler. Ya Türk futbolunun yararına olan nedir? Türk futbolcusunun yararına olan nedir? Bunları düşünün. Ortada bir de milli takım teknik direktörü var. En başta en baş yasakçı o. Ama onun derdi o değil ki. O diyor ki ben kardeşim şurada mukavelemi yapmışsın. Bir dönem, iki dönem, üç dönem diyor. Götüreyim malım falan diyor. Boş ver diyor. Benden sonrası diyor. Tufan diyor. İşte böylelerine ben vallahi böylelerine inanılmaz derecede öfke duyuyorum, kuduruyorum ve şunu diyorum.
Neyse arkadaşlar, durumu, vaziyeti anladınız. Bu yabancı yasağı geldiği zaman neler olacağı ben size anlattım. Hiç bunun önü, arkası, şunu bunu yok. Hele bu dönemde, bu devirde nedir ya? Yasak, yasak, yasak. Alma kardeşim. Sana 14 tane yabancı al diyen var mı? 11 tane yabancı oynat diyen var mı? Yok. Evet, dediğim gibi işin özü şu. Dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Galatasaray diyorlar. Bütün dertleri bunların Galatasaray. Medya içerisinde özellikle bazıdan, tabii bazı arkadaşlarımız benim gibi bu yasağa karşı çıkanlar var. Kalitenin gideceğini, Türk futbolunun yerlerde sürüneceğini, seyir zevkinin düşeceğini, rekabetin gideceğini, yerli kalitesiz futbolcuların fiyatlarının tavan yapacağını, Avrupa'da başarısız olacağımızı onlar da söylüyor. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Doğru yolu onlar da gösterenler var. Ama azınlıkta. Ama öte yandan bir sürü yağcı, yalaka, dümenci, çakal, he? Aman da yasak da yasak. Ya sen adını söyleyemiyorsun. He, adını söylemekten aciz herifsin. Yasaktan söz ediyorsun. Kimsiniz ya? Nesiniz ya? Nereden geldiniz? Hangi bahçenin mahsulüsünüz sizler yani? Neyse arkadaşlar. Durumu, vaziyeti anladınız. Yasağın Türk futbolu adına bir hayır getirmeyeceğini, aksine Galatasaray'a kazık atacağını zannedenlerin Türk futboluna en büyük kazığı atacaklarını biliyor olmaları gerekir. Bilseler de bilmeseler de ben bugüne kadar zaten federasyonlardan Türk futbolu adına hayırlı bir şey görmedim ki. Hep abidik gubidik numaralar. Ya getirin kardeşim federasyonun başına da şöyle sporun içinden gelmiş aklı başında birini bırakın o yönetsin ya. Bırakın o yönetsin ya. Böyle dalga dümen, o, bu, o, onun dediği olsun, buna şirin görünelim, o olma. Yazık ya, yazık. Ha, yasak gelecek. Ya gelsin, yerlerde sürünecek Türk futbolu. Ha, Şenol Efendi şimdi milli takım teknik direktörü nasıl olsa diyor ben diyor bu jenerasyonla diyor birkaç dönem giderim diyor. E diyor para da bol diyor, alırım koyarım diyor. Ondan sonra zaten ben olmayacağım diyor. Boş ver diyor, yasak da yasak, yasak da yasak diye şarkı tutturuyor. Ya yeter ya. Yeter. Harbiden yeter ya. Yuh artık ya. Arkadaşlar diyecek fazla bir şeyimiz yok. Ben bu yasak olayını derledim, toparladım. Bu şekilde sizin önünüze koydum. Önünü, arkasını gördünüz işte. Neler olacağını, ne yapacaklarını hep birlikte yaşarız. Ve inşallah biz yanılırız da onlar haklı çıkarlar. Ama ben bugüne kadar hiç haklı çıktıklarını görmedim. Bunlar Türk futbolu adına hiçbir şeyi beceremezler. Hiçbir şey de yapamazlar kardeşim. Halleri ortada işte. Neyse. Lütfen bu sohbeti yayalım. Herkes öğrensin yani yasağın kimin için getirildiğini, hangi amaçla getirdiklerini millet zaten 3 aşağı 5 yukarı biliyor ama yine bir kez de bizim ağzımızdan duysunlar, öğrensinler diyelim. Noktayı koyalım, abone olalım, beğenme yapalım, paylaşım yapalım arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yeni sohbette inşallah beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın.